Selamlar efendim. Gayrimenkul Yatırımı programının 5. bölümünde beraberiz. Tabii Ahmet Büyükduman'la beraber. Abi hoş geldin.
Merhaba Emrah, hoş bulduk.
Şimdi bu hafta konularımız yine çok fazla. Her zaman olduğu gibi. Bir kere her şeyden önemlisi konut fiyat endeksi açıklandı. Yine aydan aya bir artış var ama cüzi bir artış. Enflasyonun altında kalmış. Onu konuşacağız. 1+0'lara tekrardan bir inşaat izni geldi, yapım izni geldi. Onu konuşacağız. Önemli bir konu var. İstanbul'da ticari gayrimenkul fiyatlarındaki artış diğer illerdeki kadar değil. Bunun Türkiye'nin genel ekonomik gidişatıyla bir bağlantısı var mı yok mu? Onu konuşacağız kısa kısa. Bütün konuşacağımız şeyleri hepsini saymayayım ki şeyi gitmesin. <laughs> Sürprizi kaçmasın.
Sürpriz kaçmasın.
Şimdi bir de izleyicilerimiz sağ olsun yorum yazıyorlar, izliyorlar. Programımız çok izleniyor. Abone olmayı unutmayın efendim lütfen. İzlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. O yorumları da okuyoruz tabii. O yorumlarda da bazı şeylere cevap vereceğiz. İstersen onlarla başlayalım hemen.
Olur, nasıl istersen.
Bunlardan bir tanesi geçen hafta uzaktan çalışmanın yarın öbür gün bir norm haline gelebileceği ya da daha fazla yaygınlaşacağı, buna mukabilde şehirlerden biraz daha kırsala doğru ya da İstanbul'dan başka şehirlere doğru göçün daha fazla olabileceği, dolayısıyla arsa arazi yatırımının oraya yapmanın daha Y olduğu ya da karlı olabileceğine ilişkin bir tezimiz vardı. Buna ilişkin gelen bir kritik, bunun çok uzun vadeli bir proje olduğu, onun için şimdiki fiyatlamalarla bağlantısının olmayacağına ilişkindi. Söz savunmada efendim. Buyurun. <laughs>
Ya uzun vadeli olacak, doğru, o konuda haklılar ama her yıl biraz olacak ve artarak devam edecek ve bunun da etkisi olacak. Çünkü aslında gayrimenkul piyasaları geleceği de fiyatlar. Özellikle varlık tarafında gelecek de fiyatlanacağı için bunun da etkilerini göreceğiz ama hemen değil. Hatta belki birkaç yıl tam tersine büyüme devam edecek.
Hı hı.
Çünkü özellikle İstanbul'da kamu yatırımlarıyla özel bir lokasyon geliştirme faaliyetleri olduğunu görüyoruz. Bu faktörlerin çarpışması öyle hemen gerçekleşmeyecek ama bu bir trend yani, buna inanıyoruz.
Hı hı.
Peki ben daha çok önemsediğim bir şey var. O da şu. Diyorlar ki ya uzaktan çalışanların toplam iş gücü içindeki payı ne olabilir ki diye. Elbette haklı bir itiraz. Diyelim ki %5 olsun uzaktan çalışanlar ama şunu unutmayalım.
Hı hı.
Uzaktan çalışanlar bütün bu emek piyasası içinde geliri en üst skalaya yakın olan insanlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu üst düzey paranın gittiği yerde onlara hizmet veren diğer iş gücü de onları takip ediyor. Yani işte sizin berberiniz, efendim bakkalınız, servis elemanınız, kargocunuz, varsa evinizde yardımcınız falan.
Hı hı.
Onlar da sizi takip ediyor. Şöyle diyebiliriz. Bu grubun toplam iş gücü içindeki payı az olabilir ama gelir içindeki payı yüksek. İki, onlara hizmet verenlerin de çarpan etkisi var. Dolayısıyla ben şunu şöyle söyleyeyim. %5'lik bir remote çalışma bir %10'luk da diğer iş gücünü arkasından çekecektir.
Evet, bu argümana şüpheyle bakanlara ben Türkiye'nin ilçelerini gezmelerini tavsiye ederim.
Tabii uzun vadede diyor.
Geçenlerde Erhan Afyoncu dedi ki eğitimle ilgili açıklamalarda bulundu ve Türkiye'deki üniversite eğitiminin aslında çok da gerekli olmadığını, meslek eğitiminin daha önemli olduğunu söyledi ama son 15-20 yıla baktığımızda o Anadolu'ya o kadar üniversite yapılmasının ve o öğrencilerin aslında çok da nitelikli eğitim almayacaklarını bilmesine rağmen Anadolu'ya serpiştirilmesinin nedenlerinden bir tanesi az önce senin anlattığın hikayeydi. İşte o insanlar oraya gidecekler. Onun yanında oradaki bir takım hizmet sektörü gelişecek vesaire. Ekonomik bir canlanma olacak. Öyle bir amaç vardı. Dolayısıyla aslında senin söylediğin çok teyit eden bir unsur.
Evet, benzer bir şey. Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, kira çarpanı ticari ve konut konusunda orada da bir sorumuz vardı. Yani bunlar birbirine yakınsıyor. Konut ticariyi bu anlamda yakalamış durumda.
Hatta geçmiş durumda.
Evet.
Şimdi şöyle biz <laughs> konut kiraları gerçekten çok hızlı artıyor.
Kiralar mı çok hızlı artıyor?
Aslında gayrimenkul türleri arasında uzun dönemde genelde bir denge gözetiyorduk. Şöyle söyleyebilirim. 2015'ler, 2020'lerde konutların kira çarpanları ticari gayrimenkullerin kira çarpanlarının üzerindeydi. Yani şöyle söyleyeyim. Ticari gayrimenkullerin kira çarpanı 15 yıl ise konutların kira çarpanı 20 yıl idi.
Hı hı.
Tersten bakarsak daha düşük getiriye razı olduğunu söyleyebiliriz. Bunu nasıl açıklıyorduk? Efendim, ticari gayrimenkullerin risk primi var. O nedenle daha düşük oluyor diye. Fakat şimdi ticari gayrimenkullerin kira çarpanlarıyla konut neredeyse birbiriyle aynı hale geldi. Yaklaşık olarak işte 16-17 yıl aralığında şu anda ortalamada.
Hı hı. Kurumsala kiraya veriyoruz hikayesi bitti.
İki hikaye.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla bu da şeyi gösteriyor aslında. Yani bir konut tarafında hala kiraların kuvvetli olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Satış fiyatlarına göre.
Satış fiyatlarına göre ve tercih edildiğini gösteriyor. Yani ticari gayrimenkullere göre kira getirisi açısından konutların tercih edildiğini gösteriyor. Dolayısıyla böyle bir şey var. Fiyatlarla ilgili de
Buradan hemen o tarafa geçeceğim şimdi. Aslında bir diğer konu da ticari gayrimenkul fiyatlarındaki artış hikayesi ve onun şehirlere göre bölünmesi hikayesi. Şimdi İstanbul'a baktığımız zaman ticari gayrimenkul fiyatlarının İzmir, Ankara kadar artmadığını görüyoruz.
görüyoruz.
Acaba az önce bahsettiğimiz bu çarpan meselesiyle bağlantılı mı?
Ve ikincisi şirketler zorlandıkları için kendi ticari gayrimenkullerini satışa çıkarıp ya da teminatların paraya çevrilmesi vesaire hikayesi başladı da onun için bir miktar ticari gayrimenkul piyasası üzerinde baskın var.
Olabilir ama buradaki hikaye şu: son bir yıla baktığımızda ticari gayrimenkullerdeki fiyat artışı Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksiyle neredeyse başa baş. Çok bir fark yok ama ayrışmayı nerede görüyoruz? İstanbul'da. İstanbul'daki ticari gayrimenkullerin son bir yılda fiyat artışı konut fiyat artışının, yani hem Türkiye ortalaması hem İstanbul ortalamasının 6 puan daha gerisinde.
Evet.
Oysa İzmir Türkiye ortalamasının üstünde, Ankara Türkiye ortalamasının üstünde. Açıkçası ben bu ticari gayrimenkul endeksinde İstanbul'u daha çok ciddiye alıyorum. Çünkü gözlem sayısı açısından çok baskın İstanbul. Buradaki bir gerileme bütün Türkiye'nin yukarıya çektiğini İstanbul aşağıya çekerek konutlarla aynı düzeye getirmiş. Bu bana her zaman şunu hatırlatır. İstanbul Türkiye ticaretinin ve sanayisinin, dolayısıyla ticari gayrimenkulün esas nabzını işaret ediyor. Buradan benim anladığım şu, Tarzan zor durumda. Yani ticaret ve sanayi tarafındaki iş yapan şirketler ve firmalar ya bir şekilde gayrimenkullerini elden çıkarmaya çalışıyorlar ya kredi borçlarını kapatmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
O nedenle İstanbul'da ticari gayrimenkullerdeki fiyat artışı Türkiye ortalamasının altında kalmış.
Yani İstanbul gibi bu kadar büyük bir şehirde artış %26 ve Türkiye'de %32 ise İstanbul dışında kalan kısımlarında oldukça yüksek olması gerekiyor ki ortalama oraya gelsin yani.
Evet, 35, 36, 40'a yakın bir rakamda olması gibi.
Evet. Evet. Zaten İzmir dediğin gibi %39, Ankara %36 diye gidiyor. Şimdi oradan hemen konut fiyat endeksine gelelim. Bu hafta konut fiyat endeksi açıklandı. Şimdi biz bunu niye önemsiyoruz? Çünkü konut fiyatlarındaki artış azalış hem konut sahipliği açısından önemli hem de yatırımlara bakış. Yani konut yatırımı yaptık acaba ne kadar artıyor falan gibi her hafta konuştuğumuz konu %0.9 artmış aylık.
Evet.
Ben şimdi bu işe aylık aylık bakıyorum. Yani bütün fiyat artışlarına aylık aylık bakıyorum. Çünkü Türkiye'deki o fiyatlama meselesi çok bozulduğu için. Geçen ay %2'lere yakın bir enflasyon vardı. %0.9 bir şey artışı reel olarak gerilediği anlamına gelir.
%1 reel olarak geriledi aylık.
Buyurun.
Ama ondan önceki ayda %3 nominal artışı vardı.
Hı hı.
Şimdi konut fiyatlarında biraz trende bakmak gerekiyor. Çünkü aydan aya bu tür fiyat değişimlerini geçmişte de gözlüyorduk. Bu ayda gözledik. Ben trend tarafının şey olduğunu, enflasyonla başa başa doğru olduğunu görüyorum. Burada çok hoş bir şey de var aslında. Ben bu soruyu söylemiş olayım. Şimdi yorumlardan bir tanesi de şöyleydi. Ya bu kadar konut satışı, onu da söyledik. Yani fiyatlar %1'de trende bakalım dedik. Ya bu kadar konut satıldığından bahsediyorsunuz ama hani hep talep yönlü değerlendiriyorsunuz. Oysa bu kadar konut satılıyorsa birileri de satıyor olmalı. Acaba bunun biz arz yönlü mü, talep yönlü mü olduğunu nasıl anlarız diye bir soru vardı.
Hı hı.
Onu da burada açıklamış olalım. O da şu, biz buna şöyle bakıyoruz. İlanların, satılık veya kiralıkların ilanda kalma süresine bak. Eğer ilanda kalma süresi kısalıyorsa bu talep taraflı bir piyasa olduğunu gösterir. Eğer ilanda kalma süresi uzuyor ama satışlar artıyorsa bunun arz taraflı olduğunu düşünürüz ve Türkiye'de ilanda kalma süresi kısalıyor.
Hı hı.
Konutlarda geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık bir hafta kısalmış durumda.
Talep taraflı.
Yani talep taraflı <laughs> yani aynen onu.
Kim alıyor kardeşim bu konutları o zaman? <laughs>
65 günden 58 güne son bir yıldaki de, hatta yılbaşından beri de aynı 58-60 gün arasında devam ediyor. Hakeza yine kiralıklarda geçen yılın aynı dönemine göre 35 günden 27 güne yaklaşık bir hafta kısalmış. Bu bize piyasanın talep mi arz taraflı mı olduğunu gösteren bir göster.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buradan baktığımızda piyasanın talep taraflı olduğunu görüyoruz. Fiyat artışı bu ay için şeyde kaldı, kısıtlı kaldı. Ama geçen yılın baz etkisi çıktığı için yıldan yıla sadece %0,5 eksi tarafta kaldı.
Reel olarak. Yani %32.8 nominal olarak artış var.
Reel olarak,
Enflasyon bunun bir miktar daha üstünde olduğu için reel olarak fiyatlar gerilemiş.
evet, reel olarak az kaldı. Sanki önümüzdeki 1-2 ay içinde kafa kafaya gelmiş olacak. Ama konut yatırımında şuna bakmak gerekiyor bir de. %4-5'te kullanım faydası var. Yani kiraya verdiysen kira alıyorsun.
Kira.
Kendin içinde oturuyorsan izafi kira. Yani ondan bir kullanım faydası elde ediyorsun.
Hı hı.
Öyle bakarsak konu pozitif tarafta.
Evet, bu bölüyorum.
Dolara olarak bakarsan, yani <laughs> dolara göre bakarsan belki %15 daha reel dolar açısından değerli tarafta.
Hı hı.
Tabii burada şunu söylemek istemiyorum. Hani konutu savunuyoruz vesaire değil. Gerçekleri ortaya koymak için gayrimenkul piyasasında neler oluyor diye.
Tabii. Yani sonuçta baktığın zaman yatırım enstrümanları arasında sıralıyoruz konutu biz.
Borsadan da dolardan da daha iyi bir performansı var.
Şeyimiz gereği. Evet, yani sıraladığın zaman ama altından iyi değil.
İyi değil.
Euro'dan iyi değil.
İyi değil.
Şimdi çünkü onların kendi dinamikleri var. Bu tarafta kendi dinamik var. Ama genel itibariyle yani bir yanlı şey olmasın. Hep böyle kendimizi savunuyor gibi olmayalım da. Neden dolar? Çünkü hep dolarla kıyaslanıyor. Bu da hep olan bir şey. Artı bu müteahhit karlarının düşük olmasının arz tarafında bir baskı yarattığını zaten daha önce söylemiştik.
Konuştuk.
Bir de demografik etkilerin talep tarafını sürekli canlı tuttuğunu söylemiştik. Demek ki zaten az önce söylediğin şey bunlara biraz öğrenmişim değil mi bayağı? Ben de bir <laughs>
Vallahi tebrik ediyorum. <laughs>
Şimdi iki tane önemli konu var. Bir tanesi bu mesai günü başına konut satışları.
Satışları.
Geçen sene ne olmuş öyle? Yani şimdi grafiği ekranda izleyicilerimiz görecekler. 2024 muazzam bir Mesai günü başına konut satışı görmüşüz.
Satışları. Evet.
Şimdi bu sene aynısı olacak mı?
Olmayacak.
Olmazsa şey mi olacak? Konut satışları Türkiye'ye düştü mü olacak?
<laughs> Galiba öyle olacak. Mesela önümüzdeki aylarda şunu göreceğiz. Şimdiye kadar şuna alıştık. Son bir yıldır şöyle manşetler geliyordu. İşte konut satışları geçen yılın aynı ayına göre %30 arttı, %20 arttı gibi manşetler görüyorduk.
Hı hı.
Artık önümüzdeki aydan itibaren böyle manşetler görmeyeceğiz. Hatta belki düştü manşetleri göreceğiz. Mesela %5 düştü, %3 düştü. Bunu neden göreceğiz? İki sebeple göreceğiz. Bir tanesi hakikaten bugünkü geldiği günlük 6500 seviyeleri, 6500-7000 seviyelerinde gayrimenkul satışları dolanacak ama geçen yılın ikinci yarısında bu 7000'leri de aştığı aylar oldu. Dolayısıyla onu aşamayacak bir. İki, ayların iş günü sayıları da dalgalanıyor. Yani bazen Ağustos 20 iş günü oluyor, bazen 22 iş günü oluyor.
Hı hı.
Bu aydaki iş günü dağılımları da satım rakamlarını etkilediği için mesela önümüzdeki aylarda şey görebileceğiz. Geçen seneye göre %5 düştü.
Hı.
O zaman da vay işte demiştik geriye doğru gidiyor gibi şeyler olabilir.
İnşallah o açıklamalar yapıldığında da biz bu programı yapıp o mitleri ortadan kaldırıyor olacağız.
İnşallah.
Çünkü Sir Alex Ferguson'un söylediği gibi istatistik mini etek gibidir diyor. Devamını izleyicilerimiz kendileri <laughs> bulabilirler. Yani veriyi istediğiniz kadar işkence ederseniz size o sizin argümanınızı destekleyecek şeyi sağlıyor. Önümüzdeki dönemde de işte Merkez Bankası'nın para politikası sıkı gidiyor. Onun için konut satışlarında düşüş var vesaire hikayesi olabilir.
Olabilir.
Şimdi buradan hemen diğer başka önemli mite geçiyorum. Bu birinci el satışlarda deprem konutlarının etkisi var mı sorusuna bir haritayla cevabımız var, değil mi?
Evet.
Yani
Şimdi aslında biz bunu söyledik yani İstatistik Kurumu hayır böyle bir şey yok dedi. Hatta açıkladık da ama hala bu konuyla ilgili kaygılar devam ediyor. O zaman şuna bakmak gerekiyor. İşte ilk Türkiye'de bu yıl birinci el konut satışlarının toplam konut satışları içindeki payı ne kadar? %30. Eğer deprem konutları nerede? Deprem illerinde. Yani deprem illerinde o zaman eğer deprem konutları satış istatistiklerine giriyorsa birinci el satış istatistiğine girmek zorunda. Muhtemelen de %50, %60, %70 olmalı deprem konutları. Şimdi bakın Maraş, işte Adıyaman, Antep vesaire oralarda da %30 civarında, kimisi %25, kimisi %35.
peki girecek mi bunlar bu birinci el satışlar verisine?
Yakın zamanda girmeyecek.
Günün birinde.
Bir gün girecek ama o zaman çok uzak <laughs> bir tarih olacak. Çünkü şöyle TOKİ bu deprem konutlarını vatandaşlara teslim ediyor ama biliyorsun bunun bir bedeli var. Dolayısıyla vatandaşlar o konutların bedellerini taksit taksit ödüyorlar.
Hı hı.
Ne zaman ki borçları bitti, o da 10 yıl vadeli. Borçları bittiği zaman tapu devri olacak ve o zaman satış istatistiklerine girecek. Yani bunun da bir şekilde açıklanmasında bence fayda var. Bizi zorluyor. Yani birinci el projeden satılan ama henüz gayrimenkul satış vaadiyle satılan işlemlerin, deprem konutlarının, yani bunların artık satış değil de konut teslimleri olarak istatistiklere bir şekilde girmesi piyasayı daha iyi yorumlamak için bizim ihtiyacımız.
Evet. Şimdi tabii 1+0'lar tekrardan inşa edilmeye başlayacak. Bunun izni çıktı. Onun öncesinde tabii Türkiye'de konut ve gayrimenkul konusuna ilişkin çok fazla önlem alınmaya çalışılıyor. İşte bir şekilde, çünkü bu problem. Konut arzı ile ilgili özellikle ciddi bir problem var.
Evet, büyük problem.
İşte her yıl 500 bin hane mi?
550 bin ortalama hane ilave oluyor.
İnanılmaz, inanılmaz bir rakam. Yani bu giderek de modern çağın gereklerine göre azalacak bir şey değil belli ki.
Değil, belki artacak.
Evet.
Çünkü ortalama hane halkı büyüklüğü küçülüyor.
Küçülüyor. Daha fazla insanı aynı şeye sığdırmaya çalışıyor.
Orada şöyle bir istatistik de vereyim. Biz 20 senede 4.1'den 3.1'e geldik. Avrupa'ya bakarsak 1.8 ortalama hane halkı büyüklüğü.
Evet. Hane halkı büyüklüğü. Evet. Şimdi tabii bunun için işte biz birkaç haftada konuşuyoruz. Gayrimenkul sertifikası hikayesi çıktı. Bunu da işte hem kentsel dönüşüm hem de konut arzına ilişkin bir çözüm olarak da yetkililer söylemişlerdi. Biz de yakından takip ediyoruz. Burada da anlattık tafsilatıyla. Şimdi herhalde bir hafta mı?
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu değil mi?
Bir hafta oldu.
Bir haftayı devirdik. Yalnız sertifikanın fiyatında ihraç olduğu günden bugüne kadar her gün neredeyse negatif bir seyir izlendi.
2017'de olduğu gibi.
2017'de Park Mavera projesinde olduğu gibi evet 7.59'dan ihraç oldu.
Aynı şeyleri tekrarlıyor örüntülerin.
Şu an bugün 6.80-6.90 civarı arasında, işte yüzde kaç düştü hesabını izleyicilerimiz yapar.
6.80 galiba.
Tabii buna bir uzun vadeli bakmak lazım. Bu hisse senedi gibi değil. Sonuçta orada bir varlık var. Tabii buradaki soru şu. O varlığın fiyatı, yani ekspertizi doğru yapılıp yapılmadığı konusu. Ona da hep ne demiştik? Buna piyasa karar verecek. Dolayısıyla şimdi piyasa buna karar vermeye çalışıyor. 3 aşağı 5 yukarı bir yerlerde dengelenip ondan sonra da o herhalde uzun vadede o sertifika toplanıp ev sahibi olma kısmına doğru vatandaşları götürecek bir model olacak diye umut ediyoruz. İnşallah da öyle olur. Niye böyle umut ediyoruz? Çünkü bu nasıl bugün 2025 yılında 2017'yi konuşuyorsak ve orada şöyle oldu, böyle oldu, şöyle hatalar oldu diyorsak, eğer bunda da benzer bir durum önümüzdeki dönemde söz konusu olursa bir daha gayrimenkul sertifikası konusu Türkiye'de konuşulur mu?
Gündeme gelmeyebilir.
Ya da kaç yıl sonra konuşulur onu bilmiyorum.
Evet.
Onun için buraya daha önceden hani bir takım taahhütler de vardı. Onların da bir an önce devreye girmesi lazım. Girer diye de umut ediyoruz. Buradan da yetkililere seslenmiş olalım yatırımcıların da mağdur olmaması için.
Evet. Burada tabii biraz finansal okuryazarlık tarafı olacak. Sen diğer programlarında bunlardan bahsediyorsun aslında. Bu kuponu olmayan bir tahvil gibi aslında.
Evet.
Yani bu işlem gören enstrüman kuponsuz 4 yıl vadeli.
4 yılın sonunda da teslim edilecek şey hani tahvilin üzerinde bir nominal tutar vardır ya, o değil, işte somut bir varlık teslim edecek.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında piyasada fiziken ölçülebilen bir varlığa doğru gidecek.
Evet.
Ben ilk başlarda bu hareketlerin normal olduğunu düşünüyorum. Yani algılanamıyor şimdi ürün nedir ne değildir falan diye.
Evet. Tabii tabii aynen. Aynen. Yani kim ne amaçla aldı, baştan alanlar niye aldı, şimdi niye satıyorlar falan. O bir oturduktan sonra kendi şeyinde, mecranda akacaktır. Ama tabii ilk zamanlar böyle şeyler biraz, evet, biraz da normal bir iki ay içerisinde tekrardan konuşmak lazım.
Evet, evet. Yani ürünün geleceği açısından yani bu önemli. Evet, öyle yaparız.
Şimdi bu 1+0 konusuna tekrardan dönelim. Bu bizim hep konuştuğumuz demografik dönüşüme Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de adaptasyonu olarak mı görmek lazım bunu?
Kesinlikle öyle. Öyle görmemiz gerekiyor. Çünkü 1+0'lar 8 sene önce yasaklandı. Yani artık böyle bir stüdyo daire yapamazsınız denildi. Gerekçe de Türk aile yapısına uygun değil. Dolayısıyla işte ailelerin bulunduğu apartmanda bu tür yerler farklı amaçlarla kullanılıyor denilerek yasaklanmıştı.
Yani gerçekten hani 1+1'de yapmıyor mu insanlar sanki, yani 1+0 neyse o yapılan şey.
Yani evet ve aradan 8 yıl geçti. Şimdi bakıyoruz demografik verilere. Türkiye'de bir kişiden oluşan hanelerin toplam haneler içindeki payı %20. Yani bir kişi.
Muazzam.
Şimdi bu bir kişiyi biz nereye oturtalım? Yani 3 artı 1'e mi, 2 artı 1'e mi? Öbür taraftan sadece iki kişiden oluşan, iki eşten oluşan haneler de %14 paya sahip. Yani aslında Türkiye'deki hanelerin 3'te 1'i 2 veya bir kişiden oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Ve de şunu da tabii çok iyi biliyoruz. Kiracılık dediğimiz, hayata atılma dediğimiz ilk başta işte hepimiz kendi başımıza bir yerde çalışmaya başladık. Ailemizden ayrıldık, büyük şehire geldik. Başımızı sokabileceğimiz ufak tefek neyse bir çatıya ihtiyacımız.
2 kişi 3 kişi kaldık hep.
Evet.
Yani ben meslek hayatımın başında da zaten 2 kişi 3 kişi kaldığımız oldu.
Evet, okulda da öğrenciyken de öyleydi. 3 kişi kalıyorduk yani.
Öğrenciyken zaten
2 artı 1 evde 3 kişi kalıyorduk.
tabii. En iyimser tahminle.
<laughs> Şimdi o yüzden 1 artı 0'lar, 1 artı 1'ler aslında daha küçülmüş olan, tek başına kalmış olan insanlar için iyi bir çözüm haline geliyor.
<laughs> Hı hı.
Buna da ihtiyaç var. Dolayısıyla Türkiye'nin demografisine uyum sağlayan bir düzenleme olmuş. Tabii bir başka şey, geçen programda mı? Bir iki programda konuştuk galiba. Şrinkflasyon falan demiştik. Yani evet, hane halkının küçülmesiyle, evet, hane halkının küçülmesiyle birlikte konutların ortalama metrekareleri de küçülüyordu.
Geçen program konuştuk. Tuzlu fıstıktan örnek verdik.
Fakat çok düzenli bir eğilim vardı. Son 2-3 yıldır resmen bir şey var. Çakılma var. Yani 126 metrekareden 113 metrekareye 20 yılda gelmiş ve düzenli bir şekilde son 3 yılda 113 metrekareden 106 metrekareye düşmüş.
Hı hı. Evet.
Bunu da ne dedik? Artık konuta erişim çok zor. Dolayısıyla insanlar küçülüyor. Zaten Anadolu'da, taşrada yeni alınan ruhsatlar. Örneğin işte Antalya'da şurada burada ortalama ruhsat alınan dairelerin büyüklüğü 80 metrekare. Hatta Urfa'da bile. Düşünebiliyor musun? Ona inanamıyoruz ya olamaz diye. <laughs> Urfa'da bile 80 metrekare. İstanbul'da, İzmir'de 95 metrekarelerde falandı. Şimdi bu nedir? Daha küçük daire istiyoruz. Evet. İki sebeple içeride oturacak insan sayısı az. İki, erişemiyoruz. Dolayısıyla maliyeti düşürmek lazım. O nedenle de bu iyi bir düzenleme oldu. Yani duruma uyuldu diyelim.
Uydu. Keşke bunun açıklamasını efendim minimalist yaşamın, paylaşım ekonomisinin, işte çevre bilincinin daha fazla arttığı bir dünyada o küçük evlerde yaşamanın daha iyi olduğunu ve batılılaşmanın aslında böyle bir Türkiye'deki tezahürü olduğu diye açıklasaydık ama <laughs> maalesef öyle değil.
Keşke. <laughs> Evet.
<laughs> Bambaşka şeylerle açıklıyoruz. Tabii alım gücünün düşmesi burada çok önemli bir etken. Çok güzel bir veri var. Eşyalı eşyasız daireler arasındaki fark. Buradan ev sahiplerine ve emlakçılara da mesajımız olsun. Öyle eşyalı 20 bin, eşyasız 15 bin ya da işte eşyalı 50 bin, eşyasız 30 bin falan. O yok. Farklar çok daha düşük.
Evet.
Rakamlar ortada.
Evet.
Ne kadar fark var abi?
Şöyle yaptık. Biz sıfır yeni dairelerde inceleme yaptık. 6 bin lira civarında 1+1'ler tabii.
Hı hı.
40 ile 60 metrekare arasındaki 1+1 dairelerin eşyalı eşyasız kira ortalamalarını aldık.
Hı hı.
Ve 6 bin lira gibi bir fiyat farkı bulduk. İşte bir taraftan 35 bin lirayken eşyalı daireler, eşyasız daireler 29 bin lira ama sıfır daireler.
Hı hı.
Peki buradan 6 bin lira bize neyi ifade ediyor? Şimdi biraz önce kira çarpanını konuştuk ya, işte dairelerin ortalama kira çarpanı 200 ay falan dedik. Şimdi bunun içine eşya koyduğumuzda 6 bin lira daha fazla. Peki ne kadarlık eşya koyuyoruz? 200 ile 250 bin lira 1+1 bir daireye 250 bin lira civarında bir eşya koyuyoruz. O da bize neyi anlatıyor? Yaklaşık işte 3,5-4 senede konulan eşyaların kendini amorti etme süresi olduğunu söylüyor.
Hı hı.
O zaman amortisman oranı nedir dersek de %25 gibi 4 yılda kendini amorti eden bir oran buluyoruz.
25. Evet.
Bu da zaten bunun da bir eğilim var. Bak yani yakın zamanlarda Türkiye'nin son zamanlarında gündeme gelmiş bir şey eşyalı kiralık hadisesi.
Heh, tam onu soracaktım.
Bu da mobilite ile ilgili bir şey. Yani insanlar yerleşmek istemiyor.
Acaba
Geçici 2 senelik, 1 senelik oturacağı yerde bunu tercih ediyor.
ben kiralık ilanlarına bakıyorum ara sıra. Hakikaten çok fazla, yani eşyasız kadar eşyalı daire var neredeyse. Var mı öyle bir oran? Yani ilandaki kiraların ne kadar eşyalı ne kadar eşyasız?
Var %5-10 arası.
Öyle mi?
Evet. Çok fazla değil.
Demek ki benim baktığım semtler çok fazla.
Olabilir.
Taksim, Beyoğlu falan.
Ha, olabilir. Ama genel olarak %5-10 arasında.
Normal o zaman. Tabii İstanbul'un o semtleriyle şeyler arasında fark vardır. Buna benzer bir eğilim de aslında bir öngörüde de bulunalım. Hala da olmadı Türkiye'de ama olacaktır. İkinci el eşya alış satış meselesi Türkiye'de oturmuş bir mesele değil. Yani bu paylaşım ekonomisinin de aslında bir şeyi. Biraz da ekonomik zorlukların da getirdiği bir zorunluluk. Onun için bence muhtemelen önümüzdeki dönemde ikinci el satış şeyleri daha fazla çalışacak. Avrupa'da çok çalışıyor. Yani insanlar mutlaka bir şey alacakları zaman perde, koltuk, masa önce gidiyorlar Facebook'a. Çok fazla Facebook kullanıldığı için bizden daha fazla kullanılıyor. Oradan bakıyorlar. Bizde de ufak tefek kullanılıyor ama bizde o kadar yok. Bizde ya birine veriliyor ya atılıyor. Bu iş oturursa biraz daha o tasarruf etmenin de aslında faydalarından daha çok fayda görebilir insanlar, öyle söyleyeyim.
Evet. Aslında geçen programda konuştuğumuz hizmet sektörünün büyümesi şekil faydası yaratmaktan çok onu optimum kullanma üzerine işte Facebook'un mesela etkisi ya da işte Letgo'lar, şu isim telaffuz ettik ama çıkartabilirler.
Hı hı. Aynen öyle. Olsun olsun.
Ne yapıyoruz? Asıl katma değeri yaratan şey bilişim çözümleri oluyor.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani o tükaka yapılan ya da kenara atılan o hizmet sektörü aslında çok önemli.
Çok çok.
Finansta da aynısını biz zamanında görmüştük.
Tabii tabii tabii. Fayda üretiyor aslında.
Fayda üretiyor tabii.
Fayda üretiyor.
Tabii.
Yani üretim değil gibi bakılmasın.
Öyle bakılmamalı, evet, aynen öyle.
Evet.
Verimliliği arttırıyor. İşçi başına düşen üretimi arttırıyor. İşte iş gücü verimliliğini arttırıyor vesaire vesaire. Facebook falan ne kadar hayatımıza girmiş bak. Facebook derken hiç kendini reklam yapıyormuş gibi hissetmiyorsun.
Hissetmedik ama evet aynen öyle.
Letgo'da hissediyorsun değil mi? Halbuki <laughs>
<laughs> Selpak gibi.
evet, aynen öyle. Abi ağzına sağlık. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Eyvallah.
Ben herhalde her şeyi konuştuk diye tahmin ediyorum.
Vallahi bayağı bir konuştuk.
Eyvallah. Çok güzel bir program oldu yine. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz.
Sağ ol, eksik olma.
Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.